Sweep the place. Nobody leaves. Sure.
Biz neyiz? Yakuza mıyız? Bu ne?
Who the hell is that? Get him now!
Baban. Okey. Ağır yürüme yok mu ya?
Yang! How dare you set foot in here again?
Hı. Kes lan! Amına kodum. Savuştur bir dakika dur. Blok neydi? Oğlum. Tamam.
Stop!
Tuşları kavrayamadım. Gerçi bu tutorial değil mi? Amınıza koyarım sizin dojonuzun da. Tuşları. Ya ne kırk oğlum, daha dur, ellerim alışmadı ya. Katanayı bana ver.
Where is he?
Karakter Yakuza, babası ölmüş ama kendi kurtulmuş. Aynı zamanda karakter eşcinsel. Harbi mi? Oy.
Stop.
Teyzeye bak ya.
Yang, of course.
You've gotten slow, Sifu.
Ha, Sifu o adam.
You know why I'm here, don't you? Just step aside.
You were a mistake.
Royal Wars Prime'le abone olmuş.
I should never have taught you. Now you know too much.
By returning here tonight, you've given me a second chance.
Aha. Boss fight.
This time, I will do what I must.
Gel. Gel yeğenim gel. Oy. Oha. Aa. Oy. Arkadaşlar oyunun müziği yok amına koyayım. Ben şimdi müziği vereyim de siz görün o zaman.
When I look into your eyes, I see nothing.
Şah! Hadi. Hadi. Onu sikim taşşağıma vurdu. Hop. Gel. Uça! Abi yerdeki herife niye vuramıyoruz ya? Kalksana. Oy. <laughs> Ya saygıdan sokarım öyle saygısına. Ha biz içerideki çocuğuz.
Show yourself.
Aa kadın olarak da oynayabiliyoruz. İyi. Ne var?
Öldürmeyin beni. Kardeşim oyunu oynasaydık ya. Dur ben şimdi arkadan Naruto müzikleri açayım da.
Father.
Kızım bir sal beni artık. Sevgilim değil arkadaşım. Bu ne? Ha. Anladım. Oğlum kolaymış lan. Ha öldürüyoruz mu sonra? Amına kodum çocuğu. Bunu sikerim seni ha. Hut! Gel. Kuzey Tekinoğlu değil mi? Yukarı saldırıdan kaçın. Çözdüm. Çok basit oyun bu arada. İnanılmaz basit bir oyun. Aa. Tilting yapacağız. Oha yavaş. Hadi. Hadi. Hadi.
Ay pardon. Amına kodum çocuğu. Hıt. Şıt. O kolu mu yok onun? Ay amına. Scorpion'un anası. Gel. Babamın katili gel. Gel amına kodum. Hıt parmak. Kaplan pençesi. Mantis yumruğu. Ejderha bitirişi. <laughs> Sifu. Hıt hıt hıt. Kaç yaşında? 75 yaşında mı ölüyoruz? 70'te mefta. O gece boğazımı kesen oydu. Pardon. Arigato no orega tanista. Listemde ilk sırada yer alıyor. Botanist olarak bir çeteye karışmış ve depodan hiç ayrılmıyor. Babam ve Sifu tarafından eğitilip yetiştirildi. Birbirimize yakındık. Yıllar boyunca bana çok şey öğretti. Ben çocukken karısı ve çocuğuyla ortadan kayboldu. Yıllar sonra geri döndü. Soğukkanlılıkla babamı öldürdü. Şimdi şehrin yüksek bir yerinde yaşıyor. Ve geleneksel tedavi merkezi işletiyor. Burada dünyayla temastan kaçınıyor gibi görünüyor. Porno dergileri. O neydi bir dakika? Bu kim? Sion. Çocukken onunla birkaç defa karşılaştım. Babalarımız birbirini kung fu ustası olarak tanırdı. Ölümlerinde rol oynadığına inanamıyorum. Kulüpte gerçekleşecek Alev adlı etkinliğe katılacak. Tamam. Hadi gidelim. Katana matana yok mu?
Döner tekme odağı. Güçlü süpürge odağı. Ani tekme. Dönen kanca tekmesi. Ejderha tekmesi. Mentris yumruğu. Falan filan. Hiçbirini açamıyoruz. Sakin ol. Nereden geçiyoruz? Varoşlar. Başla.
俺は。
Varoş dövmek bizim işimiz kardeşim. Şimdi müziği kapatıp kendi müziklerimi mi açsam acaba? Müzikler güzel. Harbi mi? Kalsın mı müzikler? Böyle çok ekstrem bir dövüş fight'ında açarız.
They've blocked the entrance to the warehouse. Need to find another way inside.
Tamam kardeşim. Parlıyor burası işte.
Get lost.
Hırt!
Nothing here for you. Hey!
Lan! Hadi. Oha, canımız iyi gidiyormuş lan. Ha, toparlanıyor ama değil mi? Lodnon hoş geldin. Tamam oğlum, kolay. Selamun aleyküm. Aşağı yaparsak yukarıdan dodge'luyor.
Came to the wrong place, pal.
Ya sen ne diyorsun dayı amına koyayım ya. Bayıltırım seni.
Coming to our place.
Bunlar osuruk. Belli.
Junkies. I don't think they'll be a problem.
Gerek yok. Gerçek bir kung fu ustasının en büyük silahı yumruklarıdır. Lan!
Fuck you doing in here, pal?
What fucking...
What?
Bir şey diyeceğim. Seslendirmeyi Japonca yapamıyoruz mu cidden ya?
O saçma olmuş.
You stay there.
Hadi, hadi. Hadi. Hadi.
I can make it. Just need a run at it.
Hıt.
Hey, you!
Ne oldu kaltak? Dayak mı istiyorsun? O! Orospu çocuğu. Sana da bir... <laughs> Atahancım hoş geldin. Şişeden kaçabiliyoruz büyük ihtimalle de ben yapamadım. Bu ne? Morsis. Yeni bir uyuşturucu çıkartmışlar.
Open it.
Kalleşler.
Open up.
Uy! Abi bir saniye ya. Burada da müziğimi vermem lazım ama 8 ton adam döveceğiz amına koyayım. Bana bir tane sert müzik ver. Hay! Woo! What the? What the? What the? Oğlum gelin lan! Gel.
Ulan be! Kimsiniz lan?
Almost done here. Last bag's on his way to you. Hey!
Hadi.
I pity you.
Ha, anladık. Oyunda biraz agresifliğimizi kesmemiz gerekecek. Oha! Piç! Can yok mu can? Ölmem oğlum. Ver bakayım şu götten kırma süpürgeni. Ölmem oğlum, sakin olun.
Nerves get the better of you?
Sakin. Oha! Yavaş. Yavaş.
Shit!
Ya mal. Ne içeri atlıyorsun amına koyayım? Sikerim belanı. Shit. Girip dayak yedi ama.
Guys, we got company.
Lan piçin! Ne kafama şişe atıyorsun? Abi yuh ya. Abi ama uzaktan silah sallamak nedir ya? Erkekliğe sığar mı arkadaşlar? Siz söyleyin ya.
Haven't you had enough?
Artık daha tecrübeliyim. Gel.
He has a weapon.
Uçu. Gel. Gel.
Oğlum. Ama canı var. Bir dakika dur. Ne kadar XP'm var? Tamam. Bana bu lazım. Kalk. Oha, amına öldük.
Not so tough after all.
Amına kodum çocuğu. O. Hadi.
Warehouse. I'm getting closer.
3 yılda geldik amına koyayım buraya ya. Durun arkadaşlar. Şimdiden 23 mü? Hayır oğlum bir dur ya. Su pençesi. Hut. Sarmadı. Tersine fırlatma. Sarmaz. Kroşe gardı. Uf bu iyiymiş. Kontra. Bak counter atak bize lazım. L1 üçgen. Tamam.
You looking to score or something?
Hadi. Hadi. Hadi.
You can't keep up. No freaking way!
Hadi. Hadi.
Hey!
Hadi. Amına kodum. Parçalarım lan. Nereden çıkacağız? Buradan mı ineceğiz? Fuç! Amına koyayım. Ha boss.
Shame I'll have to throw you back through it.
Oha!
Get out of fight.
Lan kalk!
You've got determination, I'll give you that.
Tamam. Hadi. Artık tecrübelendik.
Too late to back out now.
Hadi. Dur, bırak lan. Boss'u yenince ölüm mü sıfırladı? Faturayı niye aldım? Parayı alsana amına. Arkadaşlar şu an kaç yaşındayız? 24. Bak. Bir yaş daha üstüne çıkmam. Ehmal hoş geldin. London hoş geldin. Dur. 45 mi? <laughs> Kapıyı gösterin bana. Ah!
Come on, come on, speed this up. I don't want to be late for the club. I plan.
Geliyor o zaman. Amına. Hadi.
Can't keep up.
Lan bir çekil amına koduğum karısı.
Hadi. Teker teker gelin lan. Aman. Sen nereden? Hadi.
Any regrets now? You must enjoy the taste of defeat.
Bir şey diyeceğim. Tam bir Fatih Terim editi yapılacak şey değil mi ya?
Nerves get the better of you?
Daha yaşımız genç, durun. Aa. Ver bakayım şu kağıdı.